Hadi siz de gelin, ben sizi istediğiniz yere bırakayım.
Yok yok sağ ol. Benim zaten pastane için almam gereken bir şeyler var. Kızımla geze geze alırız biz.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa...
Ararım.
Tamam.
Dikkat et sen de.
Tamam, ederim. Hadi bakalım küçük pastacığım. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Anlaşıldı. Ben savcı beye iletirim. Savcı bey, geçen bu operasyonda ele geçirilen paralar transfer edilirken çalınmış.
Kimse benim parama çökemez. Devlet bile.
Yiğit, başına buyruk davranıyorsun.
Hakkı Bey, ben sadece benim hakkımı
Lafımı kesme. Bak, hakkın olanın peşinden gitmeni anlarım. He? Evet, hırslı bir adamsın, bunu da anlarım. Ama nerede duracağını bilmen lazım. Hırslı bir adam yabani ata benzer. Eğer kendini dizginleyemezse nereye gideceğini bilemez, yolunu kaybeder. Bu gidişat hem kendine hem de bize zarar verecek. Sen bir müddet buralardan uzaklaş.
uzaklaşmak derken?
Bak Yiğit, bir süre buralarda ortalıkta gözükmeyeceksin. Anladın mı? Senin için de bizim için de en iyisi bu.
Hakkı Bey, benim bir düzenim var burada, işlerim var.
Yiğit, bu bir rica değil. Abinin emri. Buralarda gözükmeyeceksin diyorsak gözükmeyeceksin. Anladın mı? Hem sen daha yeni evlisin. Bir balayına git. Bir keyfini sür şu işin. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.